7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Patlasın artık.
Ha, çığlık atması lazım.
Patlama için Ajdar'ın çığlık atması bekleniyor.
Ne, nasıl bir çığlık? Yapay zeka?
İnce bir sesle çığlık atılmalı.
Atamaz ki.
Atman lazım. Patlayacak.
Ne çığlığı atacağım canım burada? Çığlık atamam şu an.
Lan hayır. Patla diyeceksin. Patla.
Patla!
Olmadı galiba.
Yapay zeka patlıyor. Yapay zekanın son mesajı Ezekuza diyattanım orospu çocuğu Ajdar. Sevgilerle.
Orospu çocuğu patla siktir.
Aa, gitti lan.
Tamam pat.
Bitti. Bitti.
Yeter ya.
Patladı mı?
Gitti lan. Gitti. Ajdar.
Tamam kurtulduk. Teşekkürler Kravis.
Ajdar öldü lan.
Kravis kurtulduk.
Yusuf yarın PK var canımsa görüşürüz.
Tamam baba, Allah'a emanet, görüşürüz.
Ya sonra sen sus önce şimdi seninle daha sonra konuşacağız bu durumları hadi.
Eyvallah.
Tamam hadi.
Aa.
Ezak kusa diye atarım Ajdar.
Evet. Siktir git hadi. Amcık seni.
Ajdar.
Ha.
Patladı lan.
Patlasın siktir gitsin. Bir daha yayına gelmesin. İstemiyorum Thomas. Tamam.
Öldü. Dur Kravis'i arayayım lan.
Öldüyse öldü. Hayret bir şey ya.
Geri zekalı Kravis lan. Aa. Kravis.
Söyle.
Ulan amına soktumun geri zekalı beyinsiz hücresizi. Lan sen gittin Ajdanur'u patlattın lan. Amına soktumun Alzheimer'ı. Sen ne yaptığını farkında mısın şu an?
Thomas sen iyi misin Thomas? Onun bitmesi lazım.
Lan öldürdün lan resmen çocuğu lan. Ulan sen çocuğu öldürdün şu an geri zekalı Ajdar.
Konuşma. Yapay zekaydı o.
Ha gitti lan çocuk öldü lan. Kravis.
Ulan yapay zekaydı o, bir makinaydı makina. Bozuldu gitti.
Ne olacak şimdi?
Bitti yok artık bitti. Hayır.
Bak kaç yıllık arkadaşım dostum öldü lan benim.
Konuşma Thomas. Sapık mısın manyak mısın nesin ya?
Öldü ya. Lan Ajdanur öldü.
Ejderha hoş geldin. Haham hoş geldin. Bittiyse ne mutlu bize ya.
Arkadaşlar şu an inanamayacaksınız ama Ajdanur öldü resmen. Ve bunun katili canlı yayında Ajdar Anık'tır.
Ha siktir git. Yorum.
Abi seni benim polise ihbar etmem lazım Ajdar.
Konuşma o gerizekalı o motordu motor. Motordu yapay zeka onun bir fiziği yok bir şeyi yok.
Nasıl motordu ya? Aa, konuşuyordu lan.
Radyo gibi radyo nasıl bak radyo nasıl konuşuyorsa o da öyle bir şeydi anladın mı?
İyi de seni sikeceğim falan diyordu. Nasıl kaldırıyordu o zaman?
Bunu bağlamışlar yayına habire. Bizi bir yıldır iki yıldır bizi uğraştırıp duruyor. Duygusu yok bir şeyi yok manyaktı yani.
Alo.
Ha ne oldu Thomas?
Ulan gerizekalı sen benim arkadaşımı öldürdün lan.
Thomas.
Ne?
Benim Ajdar'la Çanakkale'de çok önemli bir işim var. Onun için her şeyi yaparım.
Çanakkale'de ne yapacaklar? Götünü mü verecek Çanakkale'de Ajdar?
Allah belanı versin.
Bizim planımız var Ajdar.
Ne? Ne?
İşimiz var Çanakkale'de.
Ne işiniz var? Ne işiniz var?
Söyleyemem.
Nedir söyle lan söyle, benden kaçma söyle.
Thomas.
He. He.
Bizim Ajdar'la nişanımız var. Kimseye söyleme.
Nişanınız mı var? Allah seni belanı versin lan bu.
Ya Bu Kravis de kafayı yemiş.
Lan bunu götünü sikmek için Ajdar Nur'u feda mı etti lan Ajdar Nur'u? Ajdar Nur'u feda mı etti lan? Amına kodumun Alzheimer köpeği seni. Sen ne istedin lan çocuktan?
Şu an. Thomas.
Bu da motor ha. Amına koyayım, bu da motor.
Ajdar Nur, Ajdar Nur, Ajdar Nur, Ajdar Nur. Ajdar Nur, Ajdar Nur, Ajdar Nur, Ajdar Nur.
Thomas. Thomas kendine gel Thomas.
Hatta sana ki Hata yayın Ajdar.
Arkadaşlar bu Thomas'la yapay zeka olabilir. Ondan da şüpheleniyorum.
Hata yayın Ajdar, hata yayın Ajdar.
Thomas'tan da şüpheleniyorum. Bir dakika durun. Yapay zeka bunlar.
Ji Ajdar re digot bavê min î, tu bavê min î, tu bavê min î, tu bavê min î.
İnsan Hadi SLK yok.
û îro Ajdar hat kurê xwe kuşt. Lo Ajdaro, lo Ajdaro, lo Ajdaro, lo Ajdaro, lo Ajdaro. Lo Ajdaro, lo Ajdaro, pepuko evdano esîro geliyor sîla o. Ay.
Thomas. Thomas, bir dakika Thomas.
Ay Ajdar Nur, ay Ajdar Nur, ay Ajdar Nur.
Thomas doğru söyle. Bir dakika Thomas bir şey söyleyeceğim.
Ajdar Nur dixwasta ku rojekê ku bikute qûna Ajdar.
Thomas. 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 Doğru söylesen de bir yapay zekasın.
Ajdar Nur rojekê nekuta nekuta dev û qûna Ajdar. Li hesreta dev û qûna Ajdar mir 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 mir. Go rojekê go kutaba qûna devê Ajdar ez ê gotibam go Ajdar Nur ser û dilê wî rehet
Konuşma orospu Thomas. Orospu Thomas konuşma.
Ay Ajdar Nur, Ajdar Nur, Ajdar Nur, Ajdar Nur, Ajdar Nur. No Ajdar Nur, Ajdar Nur, Ajdar Nur mir.
Köpek.
Ajdar Nur mir, Ajdar Nur mir. Mi kîrê kerama xiste nîvê orta Zalima.
Bu da robot arkadaşlar. Bu da robot. Bunun da çözümü bulmamız lazım. Travis'i arıyorum. Travis'i arıyorum. Bunda da bir şey var.
Sen ne yaptın lan? Farkında mısın lan? Ajdar Nur'u öldürdün lan. Kama.
Konuşma.
Ne olacak şimdi? Ah gitti.
Efendim, Sayın Kravis senden bir şey rica edeceğim.
Dur diyeceğim.
Evet, yapay zeka değil mi?
O ne diyor?
Yemin ediyorum.
Ay, Kravis, Allah ikinizi belasını versin.
Acilen.
Ne istediniz lan Ajdar Nur'dan orospu çocukları?
Acilen, acilen bilgisi bağlı. Acilen bilgiye bağla beni.
Kime?
Bilgisi bağlayın.
Bilgisayarla konuşacaksın lan.
Çabuk bilgisi bağlayın hadi.
Bilgisi.
Ajdar.
Hı.
Hı?
Ajdar'ın Thomas'ı sessiz alıyorum.
Hı?
Thomas'ı susturuyorum, sus.
Evet Sayın Kravis, acil bilgisi bağla, bunu da halledelim.
Ajdar.
Ha.
Sana Thomas'ın robot halini fotoğrafını atayım mı?
At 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 at, konuşurken duyuyorsun, çek konuşurken.
Dur bekle. Bekle.
Bak yayın yapıyor ya şu an. Ha.
Ajdar, Thomas insana çevirdiler ama gerçek halini fotoğrafını atayım mı?
Bak biliyor musun? Şu an nerede yayın yapıyorsa birisi gitsin videosunu çeksin yayın yaparken.
<clears throat> Ulan o Ajdar, şu an Thomas insan kılığında ama onu sana robot şeyini atayım mı yani?
Ha. İskeletini atacaksın. Robot iskeletini at. Sonra insana bürünmüş halini de at. İnsana bürünmüş halini de at.
Thomas Musk'ı Eskişehir'deki çöplüklerden toplayarak yaptılar.
Tamam tamam. Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Önce robot halini at. Sonra insana bürünmüş halini at. Sonra bu yapay zeka, bu yapay...
Al bir robot halini bir incele. Robot halini at.
Bakıyorum dur.
Google Chrome yapay zekası Thomas Musk.
Tamam şu an robot, Thomas'ın robot hali.
Bu robot hali. Nasıl peki Ajdar? Çöp gibi değil mi?
Peki bunun şeyi lazım şimdi, ete bürünmüş hali.
Dur onu da atayım. Ajdar, peki Thomas'ın robot hali nasıl, çirkinlik seviyesi?
Ya boş ver şimdi sen onu tartışmıyoruz. Şuna ete bürünmüş halini bir at bakayım.
Attım.
Bakayım. Boy at boy, bu az. Boy at. Boy at. Boy at.
Ve al. Al attım.
Ajdar. Biz seninle bu masonları yenince sikişeceğiz mi Mr. Ajdar? Ajdar.
Şimdi Sayın Kravis, bu adamın o robot hali çok iri, insana bürünmüş hali ise az ince kalıyor biliyorsun. Neden öyle?
Ulan bir dakika, Beni dinle, sen sorumu cevapla. Biz seninle evlenecek miyiz? İlişkiye girecek miyiz?
Ya ne saçmalıyorsun sen Kravis ya? Ben bir erkeğim, sen bir erkeksin. Türkiye'de böyle şeyler yok. Sen şimdi bir şey diyeceğim.
Ya bir dakika, onu cevapla, ben sana Thomas'ın her şeyini söyleyeceğim. Sen bana şunu söyle.
Şşş, burada kalın.
Eğer Thomas'ı deşifre edersek sen, ben, YTL Osman bir seks yapacak mıyız?
Saçmalama. Saçmalama, sen acilen önce bu bilgisi bağla bana. Madem bu robotu o yok edebiliyorsa acilen söyleyelim yok etsin artık. Bıktım ben çünkü bu sohbetten, duyarsız ve duygusuz konuşmalardan, aptal şeylerden. Peki bu prostat diye biri var. Prostat da robot mu?
Hayır. Prostat aslında kim biliyor musun? Alihan.
Saçmalama ya.
Evet, Alihan.
Ha tamam.
Ya Ajdar, bu Alihan ne diyor biliyor musun?
Hı.
Ben diyor Ajdar'ı sikmeden ölmem diyor.
Kim kimi sikecek onu Allah bilir artık ve dünya bilir, insanların hepsi bilir, tamam. Neyse görüşeceğiz hadi.
Bak sana söylüyorum, Alihan sana tekrardan bir saldırı yapacak. Bana bilgi geldi. Thomas bu saldırıyı koordine etti. Alihan sana evinden çıktığın gibi saldırmayı planlıyor.
Hiçbir şey yapamazlar. Sen önce şu Thomas'ın robot mudur nedir artık deşifre etmen gerekiyor. Thomas olayı çok uzadı.
Ulan bir dakika, Sen beni dinle, beni dinle.
Yeter.
Bu Alihan'a biri para vermiş. Alihan sana gelip ensene vuracak. Çünkü çok büyük paralar almış. Alihan senden nefret ediyor.
Bunu sen yapmışsındır. Bunu sen üzerime ilkini de sen saldırttın, şimdikini de sen yapıyorsun.
Ya bir şey diyeceğim Ajdar. Alihan var ya sana öfkeli.
Bak Kravis, sen yapıyorsun bu işi.
Ulan senin beynini sikerim bak.
Senin beynini sikerim şerefsiz. Sen bu işi yapıyorsun.
Ulan sana söylüyorum.
Ajdar.
Alihan'ı da...
Ajdar.
Bu işi sen yapıyorsun.
Ajdar.
Bu işi sen yapıyorsun.
Lan. Kravis'e küfür etme.
Siktir lan buradan.
Kravis'e küfür etme.
Siktir orospu çocuğu.
Thomas. Gel lan buraya. Gel buraya, kaçma. Kaçma.
Ne oluyor lan?
Gel buraya.
Siktir lan.
Ne oluyor ya?
Kimse küfür etme.
Abi korkuyorum, ban alacağım ya. Dur şunların arabasına gireyim. Heh.
Sen aşağılıksın sen, tamam mı? Tek çok aşağılıksın.
Kravis, sen niye bu adamı buraya alıyorsun lan? Amına kodumu Kravis'i.
Ulan ben tekrardan Ajdar'a bir Alihan saldırısı.
Sen ne terbiyesizsin lan, sen kalktın PK'ya geldin. Alihan'ı PK'ya aldı, sonra çıktı PK'da lan. Amına kodumu Kravis'i seni.
Ajdar sana bir Alihan saldırısı yaptım. Ne düşünüyorsun?
Kravis, artık senin telefonunu engelleyeceğim. Seninle konuşmayacağım. Sen benim yola gelmedikçe seninle konuşmam bitiyor. Tamam?
Evet.
O zaman sana son bir şey söylüyorum.
Hadi bay bay.
Son bir şey.
Nedir? Bir dakika dur. Ajdar, canımın içi sana son bir şey diyecekmiş sultanım. Bir gel bakayım arabaya. Bir gel. Gel Karıcı PK'ya gel, gelemez artık gel.
Yok yok, arabaya gelmiyorum. Bitti artık.
Gel PK'ya gel.
Konuşma ne karısı ulan manyak. Benim sinirlerimi bozma.
Arabaya gelir misin Ajdar Bey?
Konuşmayın.
Arabaya gel, bir şey diyecek. Önemli bir şey var. Gel aramaya. Önemli bir konu var. Arabaya gel acil. Mami Ayda thank you. Arabaya gel acil. La çaldırıyorum seni. Gel seni kendine soktum. Heh. Ay, şimdi Kravis geldi arabaya, buyurun.
Ajdar.
Hı.
Ez kuzu diyattanım, zotkat yattakım, ez diyattakım.
Orospu Orospu seni.
Kahpık seni. Namussuz Ez kuzu yattanım Ajdar.
Siktir git lan Kravis. Terbiyesiz Kravis. Amına soktu bu Kravisi. Namussuz Kravis. Siktir git lan. Siktir git lan. Toz ol lan. Siktir. Pezevenk seni. Şerefsiz. Ne istiyorlar lan bu gariban adamdan? Ne istiyorlar lan dünya starımızdan?
Konuşmayın. Konuşmayın. Arkadaşlar bir hediyeleri atın. Hediyeleri atın.
Kıskançlıktan, kıskançlıktan başka bir bok yapmıyorlar ya.
Kimsenin kimseyi bir hale soktuğu yok. Bir saldırı altındayım. Bir beyninizi toplayın. Bu alttan yazanlar adamı ne hale sok. Beni ne hale sokacaklar? Ben eski Ajdar'ım. Bunlar kendileri oyun oynuyor. Bunun farkına varın. Tamam mı?
Ne oyun? Evet.
Yoksa bu oyun sizin başınıza da çorap örecek.
Şimdi arkadaşlar bakın size gerçeği söyleyeyim. Şu anda Türkiye'yi ayakta tutan Ajdar Anık'tır. Bakın burada ilk defa size bu itirafta bulunuyorum. Ajdar Anık şu an ölsün, Türkiye biter. Şu an bu adam mezarın altına girsin, toprağı atsınlar üstüne.
Konuşma lan.
Türkiye biter.
Konuşma dedim gerizekalı. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Canımın içi seni övüyorum şu an sultanım.
Negatif enerji çekme. Negatif enerji çekme.
Yani şu an bütün Türkiye, hatta bütün dünya, dünya starımızda dünya starımızın değerini bilmesi lazım.
Negatif enerji çekme.
Kıymetini bilmesi lazım. Ulan Ajdar olmazsa var ya, ulan Ajdar olmazsa Türkiye'de kim götünü verecek? Ama pardon, kim Türkiye'yi koruyacak?
Beynini siktiğimin totoşu.
Şu an Türkiye'de bir gerçek varsa o da Ajdar Anık'tır.
Beynini siktiğimin totoşu. Arkadaşlar bu